Bunca yaptığımız eziyete rağmen Muhammed tebliğine ve hacılarımızı kendi dinine döndürmeye devam ediyor. Nasıl?
Cevabı son derece basit ve Kur'an'ın içinde saklı.
Ne? Yani o sözde vahiyler mi?
Hepsi saçmalıktan başka bir şey değil.
Saygısızlık etmek istemem Ebu Cehil. Ama Muhammed'e gelen şu vahiyler hiç de saçmalık gibi görünmüyorlar. Anlatımları çok güçlü, sade, bu dünyadan gibi değil.
Yani sihir mi?
Bana kalırsa mantıklı tek açıklama bu.
O halde sihirli şiirlerini bize karşı kullanmasını kesinlikle durdurmak zorundayız. Ebu Talip, hepimizin sana sonsuz saygısı var. Ama defalarca yeğeninin dinini yaymasını önlemen için sana ricada bulunduk. Ama sen hiçbir şey yapmadın.
Mekke'deki barışı tehdit ediyor.
Hatırlayın, birkaç yıl önce Mekke'de barışı o sağladı. O zaman onu takdir ediyordun Ebu Cehil. Kabe'nin inşasını hatırlıyor musun? Hacerül Esved'i yerine koyma hakkı konusunda birbirimizi neredeyse öldürecektik. Ama Muhammed geldi ve
Asıl konu şu ki onu durdur.
Ebu Cehil!
Yoksa bir başkası durduracak.
Dışarı! Kureyş'te kan dökülmesini mi istiyorsun? Çık dışarı! Benim durumumu anlamalısın Ebu Talip. Barışı sağlamak gittikçe daha da güçleşiyor. Lütfen yeğeninle konuş.
Mekke'nin huzura kavuşması için onunla konuşacağım.
Muhammed, içeri gir ve kapıyı kapat. Otur, lütfen otur. Ey kardeşimin oğlu, Kureyş senin dinini yaymana son vermeni istiyor. Eğer vermezsen korkarım ki ben seni koruyamam. Ben yaşlı bir adamım Muhammed. Onlarla mücadele edemem. Onlar benim komşularım, kabilem. Hayatımız boyunca tanıdığımız tüm insanlar onlar. Yoksa tebliğin hayatlarımız uğrunda feda etmemizi gerektirecek kadar önemli mi ey Muhammed? Şehirde kan dökülmesine değer mi? Sevgili yeğenim Mekke'nin barışı adına tebliğine son ver.
Ebu Talib'in anlattıkları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok üzülmesine neden oldu. Ancak yanıtı şu oldu. Vallahi sağ elime güneşi, sol elime de ayı verseler yaptığım işten vazgeçmeyeceğim. Ya Allah'ın adı galip gelir ya da ben bu uğurda yok olur giderim.
Muhammed, ne istiyorsan yap ve söyle. Amcan seni asla terk etmeyecek. Ne şimdi ne de ben yaşadığım sürece. Bizler Muhammed'in kabilesindeniz. Bedeli ne olursa olsun onu koruyacak ve yanında yer alacağız.
Neden? Neden bir adam yüzünden tüm Mekke'nin düşmanı olalım ki?
Çünkü o yeğenimiz. Çünkü yanlış olan hiçbir şey yapmadı.
Ha! Yüce Hamza konuştu. İyi ki kılıç kullanmakta ustasın kardeşim. Çünkü Muhammed onu kullanman için zorluyor. Yok hayır. Bir melek gördüğünü söyledi diye. Onun için ölmeye hiç niyetim yok benim.
Ona ve yandaşlarına yaptığımız onca baskıya rağmen Muhammed dinini yayıyor. Her şeyi mahvetmeden lütfen onu durdurun, lütfen.
Geliyor. Dua ediyor.
Seni hain! İlahlarımızı aşağılamana izin vermeyeceğim. Sapkın! Buna nasıl cüret edersin?
Ah Hamza, demek döndün.
Ne oldu?
Ebu Cehil yeğenine hakaret etti. Bütün şehrin önünde korkunç şeyler söyledi.
Yeğenim ne yaptı?
Hiçbir şey. Sadece yürüyüp gitti.
<laughs> Bu sabah burada ibadet etmeye kalkıştı ama onu hemen kovdum. Hamza!
Eğer canın kavga etmek istiyorsa benimle dövüş. Ben de onun dinine bağlıyken Muhammed'e nasıl hakaret edersin?
Olamaz.
Ah, Muhammed'e iman ettiğini bilmiyordum.
Artık ediyorum.
Ne yapmanız gerekiyorsa yapın.
Anlattıklarının doğru olduğunu biliyorum yeğenim. Bunu söylediğin her kelimede hissediyorum. Bu yüzden şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen onun peygamberisin.
Cezalandırın. Bu taraftan.
Durun! Bırakın onu gitsin.
Kocam nerede?
Kocanı boş ver kadın. Ya Muhammed'i inkar et ve ilahlarımıza sığın ya da öl. İnkar et.
Yok, yok.
İnkar et.
Hadi söyle anne. Onlara duymak istediklerini söyle.
Oğlunun sözünü dinle Sümeyye.
Bana doğruyu söyle Ammar. Yaşamak için Allah'ı ve peygamberini inkar edebilir misin?
Şey, ben... Ben...
Ben de edemem. Allah birdir ve Muhammed onun peygamberidir.
Benimle dalga mı geçiyorsun? O halde bunlar son sözlerim olacak.
Hayır!